Merhabalar. Diş sıkma toksin uygulamasına değinmek istiyorum. Diş sıkma öncelikle günlük hayatta diş sıkma, diş gıcırdatma gibi uyanıklık ya da uyku halinde kendini gösteren ve bruksizm olarak adlandırılan bir klinik tablo. Bu hastalarımız bize nasıl başvurmaktalar? Özellikle kulak burun boğaz kliniğinde, pratiğinde kulak ağrısı olarak gelebilmekte bu hastalarımızın bir kısmı. Diş yüzeylerinde düzensizlik ve yine diş aparatlarında, diş protezlerinde kayıplara kadar ulaşabilen problemler görülebilmekte. Aynı zamanda yüzünde daha köşeli bir hat oluşturarak kozmetik açıdan da hastayı rahatsız edebilmekte. Toksin denildiğinde 1970'li yıllarda hayatımıza giren göz çevresi kasların istemsiz kasılmaları sebebiyle ilk uygulamaya konulmuş olan bir bakteri ürününden bahsediyoruz. Bu ürün gerek kozmetolojide gerek fonksiyonel olarak uygulamalarımızda fazlasıyla yer almakta ve hastalarımıza çiğneme kaslarından masseter kasına ve lüzum halinde temporal kas dediğimiz şakak bölgesi kaslarına yapılan toksin uygulamaları ile hastanın bu şikayetleri 3 ila 4 ay kadar, bazen 6 aya kadar gerileyebilmekte ve tekrarlayan dozlarda bu süre uzayabilmekte. Teşekkürler, sağlıkla kalın.